Diğer söz talebi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Şeref Arpacı'ya aittir. Sayın Arpacı, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün düzensiz ve kayıtsız göç sorunu dünyanın en önemli problemleri arasında yer almaktadır. Türkiye ise dünya genelinde bu konuda omuzlarına en ağır yük yüklenmiş devlettir. Bunun da bizatihi sorumlusu AKP iktidarıdır. Tarafı olmadığımız savaşların sonuçları milyonlarca vatandaşımızın omuzlarına yüklenmiştir. Göç İdaresi verilerine göre yaklaşık 5 milyon, gerçekte ise bunun kat be katı insan ülkemiz sınırlarında yaşamaktadır. Düzensiz ve kayıtsız göç sorunu AKP eliyle coğrafyamıza, devletimize kader edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti ekonomisi, entegrasyon kültürü, sağlık altyapısı, istihdam ve barınma konularında bu yükü kaldırabilecek noktada değildir. Hiçbir planlaması olmadan günübirlik politika yapan AKP iktidarı bu sorunun bugün ve yarınlarda yaratacağı tehlikenin de farkında değildir. Göçmen nüfus artışının kontrolden çıktığı ülkemizde uluslararası alanda Türk pasaportunun değer kaybetmesi kaçınılmaz olmuştur. Özellikle kaçak olarak sınırlarımızdan elini kolunu sallayarak geçen göçmenlerin büyük bir kısmının genç ve asker çağındaki erkekler olduğunu düşündüğümüzde durumun vehameti ortaya çıkmaktadır. Bu durum zaten gri listede olan ülkemizin demokrasi ve hukukun üstünlüğünü yok sayan yönetiminiz sebebiyle Batı ülkelerinde karşılık bulamamış, konsolosluklar tarafından reddedilen vize başvurularının bir nedeni olarak ortaya çıkmıştır. Yani ülkemizde alın teriyle vergi veren vatandaşlarımıza ekonomik anlamda getirdiği yüklerin yanı sıra eğitim, sağlık, ticaret ve turizm amaçlı yurt dışına çıkmak isteyen vatandaşlarımıza da yeni bir sorun alanı yaratmış durumdasınız. Ülkemizin geneli bir yana, şehrim Denizli'den de örnek vermem gerekirse, Denizli'nin yaşayan Suriyeli sayısı bakımından 13.590 kişiyle 21. sırada olduğu açıklanmıştır. Fakat kaçak ve başka ülkelerden gelen kayıt dışı göçmenleri de kattığımızda bu rakamın çok da üstünde olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki bu rakam hangi planlamanın ürünüdür? Denizli'nin ekonomisi, sosyal yapısı, konut sayısı ve sağlık altyapısı bunu kaldırabilecek durumda olup olmadığını düşündünüz mü?
Ne Denizli ne de ülkemizin diğer şehirlerinde vatandaşlarımızın başta güvenlik olmak üzere yaşadığı sorunları düşünmüyorsunuz. Çünkü siz ne yazık ki göçmen politikasını bile batılı ülkelerle pazarlık etmek için kullanmayı düşünebilen zihniyetsiniz.
Sayın Arpacı, lütfen tamamlayın.
Halkımızın insani duygularını sömürerek insanları ikna ettiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak gerçekleri örtemezsiniz. Gerçekler Türkiye Cumhuriyeti'nin ödeyeceği faturanın ağırlığını söylerken bu faturanın tek sahibi ve sorumlusu AKP iktidarıdır. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Arpacı.